Ee, Adıyaman'dayız şu anda. Kameraman arkadaşım Barış İbiş'le birlikte Adıyaman'daki yüz on iki acil çağrı merkezi binasının tam da önündeyiz. Burası kriz merkezi olarak belirlenmişti depremin ardından ama yaklaşık yarım saat kırk dakika önce burada çok şiddetli bir sarsıntı oldu. Henüz sarsıntının şiddetini öğrenemedik ama buradaki e, AFAD ve UMKE personelinin tahminlerine göre altının üzerinde, altı buçuğun üzerinde bir sarsıntı, artçı sarsıntı daha gerçekleşti ve arkada işte binanın halini görüyorsunuz. Biz de o esnada arkadaşım Barış İbiş'le birlikte binanın içerisindeydik. Ee, oraya sığınmıştık. Maraş'a geçmek için bir araç bulmaya çalışıyorduk. O esnada işte yardım istemek için buraya gelmiştik ama binanın geldiği hali gördük. Bu kolonlar, her yer, duvarları, içleri çatlak e, durumdaydı. Dün gece yaşanan sarsıntıdan, sabaha karşı yaşanan sarsıntının ardından bu haldeydi. Ardından da binanın içinde zaten çok fazla insan yoktu ama dışarıya doğru çıkmaya başlatılmıştı zaten personel, tahliye edilecekti bina. Tam o esnada Ulaştırma ve Altyapı Bakanı da bu noktaya geldi. Kriz noktasında, kriz masasında incelemeler yapmak, kriz masasını yönetmek için buradaydı ve yanındaki korumalarıyla beraber üst kata çıktı. İkinci kata doğru çıktı. Ve o esnada biz de aşağı kattaydık. Ciddi bir sarsıntı oldu ve çatırdamalar geldi binadan. Bir anda kendimizi canhaliyle dışarı attık. E, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı da hemen dışarıya alındı. E, bir yaralanma durumu yok. Sağlık durumu gayet iyi. Tekrar kriz masasında e, devam etti çalışmaya. Az önce de şu anda bulunduğumuz noktadan ayrıldı sanıyoruz. Bölgede incelemeler yapmak için e, ayrıldı. Şehir merkezine doğru gitti. Biz sabahın erken saatlerinden beri yoldayız Barış İbiş'le birlikte. Öncelikle Adıyaman'ın merkez noktasındaydık. Şehir merkezindeydik. Belediye binası yerle bir olmuş durumda. Ee, bunun dışında sokaklar, özellikle ara sokaklar yıkılan binalardan dolayı kapanmış durumda. Bu noktada özellikle ambulans ekipleri, AFAD ekipleri, yardım ekipleri o kapanan yerlere girmekte çok zorlanıyorlar. Hatta bizler de yürüyerek geçmek durumunda kaldık ve ciddi anlamda zorlandık. Çünkü binaların enkazları tamamen sokaklara yayılmış durumda. Ee, yakınlarını, kendilerini kurtarıp yakınlarını kurtarmaya çalışan insanlar kendileri arama kurtarma çalışmasına destek vermeye bir yandan zaten depremin ilk saatlerinden itibaren başlamışlardı ve oralarda e, kaldırım kenarlarında e, ateş yakarak e, yardım bekliyorlardı. Bir yandan da ekipler de işte o bina enkazlarının arasından yardıma ihtiyacı bulunan kişilere ulaşmaya çalışıyorlardı. Şu an için e, yüzlerce yaralı olduğunu ve maalesef ciddi sayıda e, kayıp olduğunu söylemek mümkün. Elimizde Adıyaman adına net bir sayı yok şu an için ama e, Barış İbiş'le birlikte gördüğümüz manzara e, tüyler ürperticiydi Banuel. E, burada haber nöbetimizi sürdürüyoruz. Bir yandan arkamdaki binayı tekrar göstersin size Barış İbiş.
Burası çok eski bir bina değil, ee, yakın yıllarda yapılmış yeni bir bina ama sarsıntının şiddeti öyle fazlaydı ki ve depremin derinliğine de sığ olmasının e, uzmanların söylediğine göre büyük bir etkisi var. Bina işte bu hale geldi. E, çatı kısmında hemen girişin üzerinde yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğü tabelasının hemen üzerindeki kısım yarım saat kırk dakika önce bahsettiğim işte o son sarsıntıda o hale geldi. Ee, binanın diğer kısımlarında çatlaklar vardı ve dün geceki depremin izlerini de aslında burada görmek mümkün. Sabaha karşı yaşanan depremin izlerini bakın, bunlar o sabaha karşı olan depremde, asıl büyük depremde işte aşağı düşen binadan parçalar, molozlar bu haldeydi zaten geldiğimizde bina ve yaklaşık altı buçuk ve üzeri diyorlar. Buradaki tahminler şu an bu şekilde. Bu şiddete tekrar bir artçı sarsıntı yaşandı ve işte binada bu hale geldi. Barış, şöyle ilerlemeye devam edelim istersen. Şimdi bu noktada kriz masası oluşturuldu. Konteynerlar vardı zaten, önüne hemen AFAD çadırları kuruldu. Ve burada da bir yandan buraya binaya sığınmış olan vatandaşlar hemen tahliye edildiler. Ve kadınlar ve çocuklar tabii öncelikli olmak üzere bu konteynerlarda şu anda e, barınmaya çalışıyorlar. Bir yandan da tabii burada bir e, sahra hastanesi kurulacak çadırlarla yaralılara yardım edilmesi için o çadırların da şu anda kurulma çalışması devam ediyor. Görüyorsunuz, Sağlık Bakanlığı'na ait çadır burada kurulacak ve hastalar burada, yaralılar tedavi edilecek. Bir yandan üç tane AFAD çadır görüyorsunuz hemen sağ tarafta. İşte bu çadırlarda da koordinasyon devam ettiriliyor. Bina tahliye edilmek durumunda kalındığı için AFAD yetkilileri, U M K yetkilileri ve e, Sağlık Bakanlığı yetkilileri işte bu binalarda koordinasyonu bir yandan gerçekleştiriyorlar. E, yaralılara ne zaman işte ambulansları yönlendiriyorlar. Bir yandan arama kurtarma ekiplerini e, yönlendiriyorlar. Türkiye'nin dört bir yanından, hatta pek çok e, Azerbaycan gibi e, e, ülkelerden de buraya gelen yardım ekipleri var ama Adıyaman'a şu an için Türkiye'nin pek çok ilinden, İstanbul'dan, pek çok ilden yardım ekipleri ulaştı. Batman'dan gelen ekipler var. E, Elazığ'dan gelen ekipler var. İstanbul'dan gelen ekipler var. Adını sayamadım, pek çok ilden şu anda ekipler var. Bir yandan hava şartları ekiplerin e, gerçekten çalışmasını zorlaştırıyor. Şu anda sulu kar yağıyor ve bu saate kadar da biz sabah yaklaşık on birden beri buradayız. ondan on birden beri buradayız. Şiddetli bir sağanak yağmur vardı. Ardından da şu an belki de görebildiğiniz gibi e, kara çevirdi. Yağış sulu kara çevirdi ve dondurucu da bir soğuk var. Hava sıcaklığı şu anda üç derece, iki derece dolaylarında ama hissedilen sıcaklık kesinlikle sıfırın altında ve bu yüzden ekiplerin işi kat be kat daha da zor. Çok sayıda enkaz var, çok sayıda yaralı var, çok sayıda yıkılan bina var. İşte bunların hepsine burada koordine olarak yetişmeye çalışıyor ekipler. Biz de Barış İbiş'le birlikte nöbetimizi sürdüreceğiz. Gelişmeler oldukça da aktaracağız diyelim. Sözü size bırakalım.